Soru üzerine değerlendirdiğimizde bilim, yani bilim denilen, science denilen işte matematik, fizik, kimya, biyoloji ile mühendislik bilimleri arasındaki fark ya da tercih farkları. Türkiye'de maalesef matematik, fizik, kimya, biyoloji çok tercih edilmiyor. İleride edilecek ama ileride çok önemli bir hale gelecek. Bu ana bilimler, science dediğimiz ana bilimler, ana alanlar aslında üretim yapan, bilgin üretildiği alanlar. Şöyle ki bundan 300 sene önce işte birisi çıkıp Fourier transformu yaptığında bunun şu anda dijital sinyalde kullanılacağı ve elektroniğin bir parçası olacağını kimse düşünmüyordu. Ya da Newton'un bir takım hesaplamalarının işte atıyorum şöyle düşünün, işte yer çekimi hesabının kara delik üzerine kullanılacağını kimse düşünmüyordu. Hani bu düşünülür bir hesap oldu gerçi, ayrı bir konu ama sonuçta bilim, matematik, fizik, kimya bir şeyler üretir. Bilimin kendisini üretir. Ve bunun amacı bilim üretmektir. Burada amaç işte hemen şöyle kullanılsın, şu çıksın, bu çıksın değildir. Doğanın kendisidir, doğanın felsefesidir, doğa felsefesidir bu. Arayıştır. Bilimi aramak, doğruyu aramak, sonucu aramaktır. Oysa mühendislik hani hendese kökünden alarak işte ölçme, biçme, saha belirlemedir, matematik bilmektir ve bilimin ana bilim dallarının hani İngilizcesiyle science'ın ürettiği o bilginin kullanılabilir hale gelmesi, hayatımıza girmesidir. İşte bu kadar temel farklar varken genel olarak mühendislik ülkemizde tercih edilir. Ama hayatın akışına baktığımızda elektronik mühendisi, matematik mühendisi, efendim matematik mühendisi de ayrı bir konu tabii. Makine mühendisi, inşaat mühendisi, bilgisayar mühendisi, bir sürü mühendislik, jeoloji mühendisi görürüz. Ama ortamda o asıl üretken insanların ana alanlardan çıktığını da hep beraber yaşarız. İşte böyle bir fark var.